Sevgili arkadaşlar, hepiniz oyun çift gününe hoş geldiniz. Ramazan soyguncuları iş başında. Ramazan Ramazan bu üçlüyle birlikte soyguna çıkacağız. Ama nerede soygun yapalım diye kararsız kaldım. Şimdi daha öncesinde ben tek başıma bu oyunu oynamıştım. Kuyumcuyu soymuştum ama başarılı olamamıştım. Tek başıma oyunu bitirememiştim. Hatta aşkım seninle birlikte oynamamış mıydık biz bunu ya?
Birlikte oynadık aşkım.
İkimiz yapamadıysak sence üçümüz yapabilir miyiz yoksa farklı bir map mi seçelim?
Bence farklı bir map deneyelim. Ne var mesela?
Tamam, soruyorum size. Banka mı, müze mi yoksa ev mi? Utku sen de söyleyebilirsin kardeşim. Üçümüz arasında bir oylama yapalım.
Ben ev diyorum.
Ben diyorum ki ben Mono Osman'ı çalalım diyorum.
Tamam, sen Utku. Ne?
Mono Osman var ya abi, müzedeki olan.
Mono Osman ne ya?
Ya Mona Lisa mı ne abi işte o.
Allah cezanı, hem müzedeki tabloyu çalalım diyorsun. E ben de bankaya gitmek istiyorum. Nasıl olacak? Hastro var burada. Hastro kardeşim, sence hangisine gidelim?
Bankaya giderim bence abi.
Tamam. O zaman arkadaşlar banka soygunu geliyor. Hazırsak bankayı başlıyorum. Herkes hazır versin. Ekip lideri benim. Sözümden dışarı çıkmıyorsunuz. <laughs> Bankayı soyacağız inşallah. Tek kollu soyguncular. Silahlarımızı alalım, ekipmanlarımızı. Çanta alın bir tane yanınıza.
Mermi yok mu ya?
Bak şunları da almanız lazım ha bu arada. Kim ateş etti? Ateş etmeyin. Sessiz girmemiz lazım.
Oh!
Oho!
La gitme.
Silahı nereden bırakıyorduk? Tamam, sakin.
Bence bir daha başlatalım. Abi bizim bu soygunu sessiz yapmamız lazım ya da bam güm pataküte vura vura almamız lazım. Bu sefer Allah aşkına kimse ateş falan etmesin. Sessiz sakin bir biçimde içeriye gireceğiz. Çantaların içine bir tane matkap koyacağım ben. Siz de tornavidayı koyun. Utku al tornavidayı. Gelin beni takip edin. Bakın şurada merdivenler var. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Çatı katından içeriye gireceğiz.
Neden çatıdan gireceğiz? Direkt kapıdan girelim, ne olacak?
Burada da kapı var ya aslanım bak. Güvenlikler falan var. Ben kapıyı açtığım gibi kafalarını iki el ateş edeceğim.
Susturucuyla ateş et.
Tamam öyle yapacağım. Verin bana tornavida nerede?
Burada.
Çantaya bak.
Al abi. Düşmüş aşağı.
Vallahi indik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Yemin ediyorum maskeli beşler gibiyiz ha.
E şimdi şu binalar bizi görmüyor mu? Kabak gibi görünüyoruz.
Aşkım herkes işini gücünü yapıyor. Kimi çocuğuna bakıyor, kimi yemek yiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl açacağız la bu kapıyı?
Soyguna giderken.
Selamun aleyküm.
Açıldı.
Ana! Bir dakika. Tamam. Aa kart düştü.
Sakin.
Bu kartı benim acil okutmam lazım. Nereye okutacağım?
Abi dur dur dur. Kamera görüyor. Kamera görüyor ya.
Nereye okutacağım? Nereye?
Aşkım buraya, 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 buraya.
Ah okuttum. Kamerayı kim yakaladı ya? Allah'ım siz manyak mısınız ya?
Sen yakalattın abi kendini.
Vallahi bilmiyorum da ben yakalanmadım.
Ben de yakalanmadım.
Sen yakalattın. Böyle abi sen yakalattın.
Tamam.
Dedim sana kamera.
Bir daha başlatıyoruz. Hazır verin. Sizce bu sefer başarılı olabilecek miyiz?
Bence başarılı olacağız aşkım. Ama şu Utku'ya bir şey de orada bir şeye bastı, alarmlar öttü.
Ya ben içeri girdiğim zaman güvenliklerin kafasına siz de iki el ateş edin. Kameraya sık Utku sen direkt, tamam mı?
Tamam ben direkt kameradayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Açıl susam açıl.
Bir şey diyeceğim. Ramazan Ramazan bu işi yapmak hayırlı mı?
Bence değil. Ama yapacak bir şey yok.
Orucu bozar mı?
Paraya ihtiyacımız var. Ver şu kartı bana. Utku kamera kamera kamera. Hemen çabuk.
Tamam kamera da gitti.
Tamam, tamam.
Aşağıdan biri geliyor. Aşağıdan biri.
Sakin.
Vur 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 şuna vur. Tamam bundan da aldım
Vurduk
Tamam tamam say.
kartı.
vurduk vurduk.
14
Aşkım okut
Nereye açacağım?
saniye diyor.
kartları.
Nereye okutacağım bunu?
<laughs> Abi bura bura bura.
Buraya buraya gel gel gel.
Buraya buraya.
Onu okuttum ya, siz iyi mi? Dalga mı geçiyor? Buraya okutacağım.
Abi buraya buraya.
Buraya. Onu okuttum.
Ha tamam o.
Tamam sakin.
Oh tamam.
Oh.
Ben bu odaya gireyim.
Güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Vurayım mı buna?
Ne oldu oğlum? Kimin anasına küfür ediyor? Vur oğlum, kanıt bırakma hiçbir yerde. Sessiz ol ama.
Ben vurmadım ya. Tamam ben bunu çantaya atıyorum. Lazım olur ya.
Yeşil kart. Bunu atalım çantaya.
Da.
Ben aşağı iniyorum. Biri var mı bakacağım merdivenlere.
Çantam düştü. Abi o odaya niye giriyoruz? Bir şey yok. Ders anlatıyor orada.
Hocam merhabalar, tatlıya çıkabilir miyim? Vur gitsin ya, boş ver.
Burada ne var? Tuvalet mi var? Siz halledin, ben 2 dakika bir tuvaletimi yapayım ya.
Tamam hadi.
Aşkım sen aç, ben seni koruyorum.
Aşkım sen orada bir kameralara falan yakalanma da.
Kamerayı kırdım ya.
Bir tane mi kamera var koskocaman bankada?
E burada bir tane var. Sen hızlıca aç kapıyı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım buradan.
Aha.
Güvenlik var. Tamam çok. Aa!
Tamam. Kartal kartal.
Nereye okutacağım bunu? Nereye okutacağım? Buraya buraya buraya.
Ne oldu ya?
Aşkım ama her kart düştüğünde nereye okutacağım diye bizi strese sokarsan bu iş olmaz.
Bilmiyorum ama ilk defa soygun yapıyorum. Bir de çıkıyor tuvaletten ne oluyor ya diyor.
<laughs>
Elimi yıkamadım ya, bir dakika.
Pislik herif. Şu an kameraları ben gözetliyorum. Bankada her şey yolunda. Kimse bizden şüphelenmemiş. Çok iyi müşteriler falan da var. İnmişken aşağı var. Müşterileri de soyabiliriz belki.
Yoktur onlarda.
Aşkım abartmasak mı Ramazan ayında?
Beni takip edin. Çantaları alın. Çantaları alın. Şu hadi sen de al Utku.
Aldım.
Gülüm diğer çanta nerede?
Ay aşkım diğer çantayı da sen al, bende silah olsun.
Burada burada.
Peki gülüm benim.
Tabanca da çok bir iş yapmaz gibi ama.
Buradan girin içeri. Gözünüz kameralarda olsun. Bak kamera gördüğünüz an direktmen sıkın.
Kapat kapıyı.
Burada kamera yok.
Kapat kapıyı.
Bismillahirrahmanirrahim. Buraya da açalım.
Çok sessiz halletmiyor muyuz?
Biraz aksiyon istiyorsun he reis?
Vallahi aksiyon istiyorum. Daha tabancamda mermi var ya dolu.
Açıl oğlum. Açıl. Hadi yorma beni.
Harry Potter Hogwarts Büyücülük Okulu'ndan.
Lan deli! Hırsızlık yapıyoruz burada. Ne kitap okuyoruz?
Aa!
Aa!
Tamam tamam.
Ya kitap okuyordum ya.
Sakin sakin. Kartal kartal.
Ses geliyor lan. Ne oluyor?
At abi.
Bir şey olmuyor. Hadi hızlıca hareket edelim.
Yeşil kart burada mıydı? Mavi de onun yanına atalım.
Burada burada.
Burada ne var ya? Para falan bulamaz mıyız acaba?
Oo yemek. İster misin abi?
İsterim isterim tabii.
Buraya yemek yemeye mi geldik?
Vallahi ya.
Şurada benim bir kitabım yarım kaldı. Bir okuyayım siz halledin.
Utkucuğum dayak yemek istemiyorsan şu şimdi bırakırsak onu burada bizi polislere şikayet eder.
Aşkım bırak onu Allah aşkına.
Ederim valla.
Ederse kafasına 2 mermi yer.
Bak kamera var.
Öyle bir ederim ki.
Bunu bir patlat. Bunu da patlat. Nereye okutacağım bunu?
Bu tarafta kamera var mı? Aha.
Şurasıdır, şurasıdır.
Bunu da aldım.
Aa burada da okutmalı bir şey diyor.
Tamam buraya okuttum.
11 diyor.
Kim diyor?
Okut okut çabuk okut.
Nerede nerede nerede?
Nereye?
Buraya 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 okut okut okut
Nereye? Nereye?
Oğlum okutsana, burada bir yer yok ama siz niye buraya geldiniz?
buraya.
Oo tamam.
Sağdan devam edecektik.
Sakin, sakin, relax.
Tamam sakin.
O süre dolsaydı ama biz yanmıştık. Getirin şu çantaları. Ben içeriye giriyorum. Selamun aleyküm hocam merhabalar.
Bağırma lan. Vurdum bağırdı, inşallah kimse duymamıştır.
Şurada bir kasa var ha burada.
Neredesin abi ya?
Bilgisayarın kasasıymış lan bu.
Cep telefonu buldum Utku. Ne bu? iPhone 3 mü? At cebine.
Benim telefonum iPhone 2 ya. Lazım olur.
Buralar hep kilitli.
Bence buradan devam edeceğiz ya.
Aşkım buraya açacağız şimdi.
Gülüm gel buraya. Tamam hemen kasayı gördük. Yamyam gibi koşmayalım. Bekle Utku gel. Bırak. Bu kartlardan mavi kart mı?
Karpuz mu keseceğiz?
Burayı okutmamız lazım herhalde. Yanlış mı lan bu? Yeşili getir.
Yeşil. Yeşil yeşil.
Abonman. Bak gördün mü?
Ne yaptık? Elektrikleri mi kestik? Çok güzel. Bak planımız tıkır tıkır işliyor.
Uf. Kameralar o zaman açılmayacak yani. Allah'ım ne kadar zekiyim.
Takipleyin beni. Ulan şu kapıları da açsak mı acaba? Exit diyor. Çıkışta buradan kaçardık.
Ho.
Ne oluyor?
Allah!
Ayşe ne yapıyor?
Bir şey yapmıyorum ya.
Allah!
Ya Ayşe ya ne yaptın hayatım ya?
Allah kahretsin. Ben gidiyorum.
Aha.
Beni alın buradan.
Oğlum kapı da kapalı.
Sakin olun.
Tornavida aç bari kaç. Ayşe niye ateş ettin hayatım ya?
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Oğlum para çalmadık daha para.
Aşkım nereye gidiyorsunuz?
Gel önce bir para çalalım. Güvenlik geldi.
Aa!
Ya Allah aşkına korkmayın. Ben vuracağım hepsini. Siz gidin.
Tamam kimse yok ki. Şu kapıyı mı açacağız? O kasayı mı açacağız şimdi? Nasıl yapacağız?
Buraya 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 açın.
Tamam bak güvenlik geldi. Birisi güvenliklerle ilgilensin, ben her şeyi halledeceğim. Nerede benim matkabım?
Tamam ben ilgileniyorum.
Burada burada. Hallediyorum.
Ulan ben ne yaptım ya?
Bana ver, bana ver onu. Sen git adamlarla ilgilen. Bu arkaları falan da açalım ki arkadaşlar kaçışımız kolay olsun. Aşkım niye böyle bir şey yaptın ama?
Vallahi yapacak bir şey yok. Birazcık aksiyon olmasını istediğim için bilerek yapmış olabilirim.
Ama amacımız sessiz sakin burayı soymaktı.
Abla daha da sıkıyor.
Ben... Oha. Geldiler oğlum, ne yapayım? Bunlara gül mü dağıtalım?
Anam bu kapı çok yanlış bir yere çıktı. Ne oluyor lan? Sizi vurmayacağım, sizi yaşatacağım.
Siz bu olayı görmediniz ama siz yine de görmeyin.
Ayşe lan Utku vurma. Oğlum günahtır, ne istiyorsun bunlardan? Cani herif, pislik herif, vurma.
Olsun. Görmesinler ne olur ne olmaz diye.
Oğlum bana bir yerden ateş geliyor. Ama nereden geldiğini
Sağına soluna baksan nereden geldiğini göreceksin hayatım.
Utku mu sıktı yoksa bana?
İyi lan kimse gelmedi.
Ben ne alaka?
Şurayı ne abi, sabotaj mı yapacağız? Bakın arkadaşlar şurayı da açalım.
Aa, sen de görme ha bu olayları.
Eyvah. Fena geliyorlar.
Kim geliyor ya?
Polisler.
Siz ilgilenin ilgilenin.
Abo SWAT geliyor.
Açılmıyor bu ya, biz yanlış yere geldik herhalde. Oğlum ne oluyor, müzik girdi lan.
Utku geliyorlar.
Ana!
Kalabalık geliyorlar Utku.
Ay mermi bitti.
Bir şey diyeceğim. Tornavida lazım. Tornavida yok mu tornavida?
Var mı çantada?
Mermi bitti.
Oğlum çanta nerede?
Burada burada burada.
Ana.
Buldum buldum buldum.
Gel bunlara vur, gel bunlara vur, gel bunlara vur.
Biraz çabuk mu olsanız?
Attım attım tornavidayı yere.
Geldim geldim.
Ya aşkım ne güzel sessiz sakin soyacaktık, sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Çık çık çık. Ben indiririm hepsini. Çıkın.
Hata diyor bir şey diyor. Ne yapayım ben?
Ben size bir şey diyeyim mi? Şu an oyunu baga soktuk herhalde, açılmıyor.
Elektrikler kapalı çünkü. Abla yardım ölüyorum.
Asıl sen bana yardım et.
Fena geliyorlar ya. Acaba burası gittikten sonra mı orayı açabileceğiz arkadaşlar?
Evet.
Mermi. Mermi bitti.
Yaktım elektrikleri.
Yaktım da yine olmuyor. Break into the vault diyor. Ne elektrik vermemiz mi gerekiyor?
Ne veriyorsanız verin de çabuk olun. Gözünüzü seveyim ya. Adam doldu burası.
Yok abi biz buraya giremiyoruz. Giremiyoruz abi, giremiyoruz.
Matkapla dene abi. Ben deneyeyim mi?
Dene.
Ver, matkap nerede?
Açılmıyor oğlum. Ben matkapla açtım işte. İçeriden kilitli bu. SWAT'lar, özel harekat hepsi geldi. Sabotajı devre dışı. Ama abicim burayı korumanız lazım. Burayı korumanız lazım. Yoksa elektrikleri kesemeyiz.
Mermi yok.
Aşkım hangi birini vurayım?
Oho! Ne oluyor? Hangisine vuracağız harbiden?
Vallahi var ya. Belki 200 adam indirdim.
Bak şuraya koruyun yeter. Buranın dolması lazım.
Sabotaj için yardıma geliyorlar. Onları da indirmemiz lazım.
Ha onu diyorum işte. Buraya koruyun. Bunlardan mermi düşmüyor mu? Alamıyor muyuz acaba? Ha alabiliyoruz.
Düşüyor.
Alıyorum ben. Yine bitiyor.
Çok güzel. Hadi ama hadi ama hadi ama. Yüzde kaç kaldı? Tamam çok güzel. %15 falan kaldı arkadaşlar.
Ne oldu?
Açıldı kapı, gelin.
Açıldı açıldı. Ne? Mavi kart lazım. Aha burada.
Bırak lan mavi kartı. Siz koruyun beni, ben paraları alacağım. Sizi kapıda bekleyeceğim, tamam mı?
Arabayı da al.
Aşkım hangi kapıda bekleyeceğiz?
Arabayı da al abi.
E bu açılmıyor. Mavi kart değil mi oğlum bu?
Ben koruyorum seni hadi.
Açmıyor, açmıyor mavi kart. Allah cezanı versin, okusan artık.
Çekil abi.
Sen de ne bakayım?
Bekle.
Mavi kartlar mı karıştı? Aa, orada bir tane daha kart var. Al onu.
O bu da olmuyor.
Yine mi elektrikleri keseceğiz?
Koruyorum. Buldum buldum. Matkapla deleceğiz galiba.
He, elektrikler bozuk olduğu için bir tane daha matkap lazım o zaman. Diğer matkap nerede? Çantada mı?
Bilmiyorum nereye düştüyse.
Ana!
Ben bakıyorum.
Balistik geliyor. Balistik, balistik. Ayşe git ona vurmaya çalış.
Abla.
Buradan geliyor, buradan geliyor.
Abla.
Çok tehlikeli.
Tamam tamam tamam.
Utku bana ver matkabı, sen de git koru.
Siz beni koruyun.
Sen de git koru. Bana ver. Sen daha mermin var. Benim mermim yok.
Oyalıyorum oyalıyorum oyalıyorum. Kafasına kafasına ama bu ölmüyor.
Aşkım alırsınız. Hadi dayanın. Bu parayı sizin için çalacağım.
Oğlum kaç adam geldi bana bir destek.
Abla mermim yok.
Bana da destek, bana da destek.
Öldüm.
Abla.
Ben destekledim.
Allah!
Tek başıma bu adamları nasıl öldüreyim ben ya?
Kafasına vur, kafasına, kafasına.
Abla seni kurtarıyorum.
Yine açılmıyor abicim, yine açılmıyor.
Eyvahlar olsun. Çok kalabalık geliyorlar. Aşkım bir kapıyı açamadın sabah.
Bence var ya başka bir yerde bir elektrik akımı daha var. Aa bak 3 kat daha, 3 kata çıkmamız lazım. Gösteriyor oyun zaten bize. Ben kendimi feda ediyorum sizin için.
Biz burayı temizleyeceğiz.
Heh.
Tamam en üst kata çıktım.
Temizlememiz lazım.
Ama benim burayı korumam lazım. Sabotaja gelecekler ya.
Sen orada kal, biz buradayız abi.
Hadi ama hadi ama zaman geçmek bilmiyor lan. Gülüm sen bir yandan çantaları toplayıp kasanın önüne bıraksana. Gülüm. Oğlum yengenin interneti mi gitti?
Savaşıyor. Durdu. Galiba gitti.
Panik yaptı, panik yaptı, interneti bile dayanmadı.
Sabotajcı geliyor.
Merdivenden mi çıkıyor?
Çıktı.
Vurdum, vurdum.
Öldüm öleceğim.
Kasa sanıyorsam açılmadı değil mi hala?
Açıldı.
Açılmadı, açılmadı.
Bilmiyorum aşkım. Açılmış açılmış.
Gelmeyin lan. Ben de paraları alacağım lan. Çanta getirin, çanta getirin. Çabuk çanta getirin.
Çanta değil, araba araba.
Çok kalabalık geliyorlar.
Oğlum arabayla mı taşıyalım? Tamam peki getir arabayı. Getir getir. Oğlum bu ne lan?
Al abi ben gidiyorum.
Kitaplar falan, bunun içinde güzel paralar vardır. Tamam. Ben sizin için çalıyorum oğlum zaten bu paraları.
Tabii.
Paraları da ortağız değil mi?
İnşallah orta azdır aşkım. Alıp kaçmaz.
Yavrum kaçar mıyım? Sizi burada bırakır mıyım? Allah aşkına. Para beni değiştirir mi?
Şu an var ya. Aşkım hadi gidelim bak çok kalabalık gelecekler. Topla şu paraları çabuk.
Tamam be gülüm ya. Keşke çanta olsaydı.
Öyle diyorsun da sabahtır ben savaşıyorum.
Ne bitmez adamlarmış. Aha.
Lan bunlar kim lan bunlar?
Bunlar parayı çalmaya çalışıyorlar.
Ufak hırsızlar mı?
Biz gibi yani.
Aynen. Hadi abi. Al yardım ediyorum.
Oo, altını da alıyorsun ha Utkucuğum.
Paraları bir ben göremedim ya. Nerede bunlar bakayım? Bak yerde altın var bir tane, alın şunu.
Ya ne yapıyorsun? Çanta getir, çanta getir. Bunun üstünde taşınmaz çanta nerede çanta?
Burada burada.
Ya öleceğim. Yine geldiler, yine geldiler. Çantayı verin bana Allah rızası için. Tamam aldım, aldım, aldım.
Çanta burada abi, al işte.
Gitgide güçleniyor mu bunlar, bana mı öyle geliyor?
Anasını
Kapat şu
Artık
satayım, ne oluyor?
kapıyı.
adamdan yürünmüyor koridorda.
Ne bedeller ödedik ya bu kasayı açabilmek için. Burada ben para bırakır mıyım?
Aşkım bir para bile bırakma.
Bayağı da bıraktın abi.
Bırakma bırakma aşkım.
Tamam bir tane daha çanta bulun, çanta bulun.
Evleneceğiz bunları alıp.
Ya
Lan çanta mı var?
lan ne oluyor oğlum?
Var var getiriyorum. Al abi. Bıraktım buraya.
Tamam ben ikisini de toplayacağım kardeşim. Rahat olun siz, yeter ki savaşın.
Eyvahlar olsun, ölmeyen adam geliyor.
Yemin etsene.
Yapma ya.
Yemin ederim. Kapıda karşıladım o deliği.
Hadi abi artık.
Harbiden aşkım hadi.
Ya ben her şeyi sizin için yapıyorum. Bekleyin. Gülüm sen bu çantayı taşı. Utku sen arabaya taşı. Ben de bu çantayı taşıyacağım.
Dur tam.
Ben bunu mu?
Oğlum daha şurada para kalmış. Onları da alın lan. Hiçbir şey bırakmayın. Bak çok uğraştık. Yani değmesi lazım bu soyguna.
Ulan adamlar geldi.
Aa!
Aşkım.
Ne oluyor ya? Ben vallahi bu paralar bana yeter. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun Suat Bey.
Nereye?
Pardon Suat Bey.
Ölüyorum.
Pardon. Pardon. Yok abicim. Ben uğraşamam ya.
Beni biri kaldırabilir mi? Ölüyorum.
Nasıl söylüyorum lan? Bu paralar kalsın burada. Geri döneceğim, merak etmeyin.
Kapıların hepsini kapattılar kapıların. Ben ne yapacağım burada?
Nasıl kapıları kapattılar?
Abla ben bayıldım.
Kapıları kapattılar. Elimde çanta kaldım.
<laughs> Vallahi beni sakın hakime falan söylemeyin, tamam mı? Bu suçu ikiniz birlikte işlediniz.
Abi bak orada <laughs> bayıldım orada, beni kurtarmaya git.
Ben kaçıyorum.
Ben öldüm.
Aa,
Öldürdüler beni.
<laughs> İkisi de öldü.
3 kişi olmamız lazım. 3 kişi olmamız lazım.
Benim mermim yok.
Aşkım sana yazıklar olsun.
Vallahi ben oraya geri dönmem.
Bak yazıklar olsun.
Şu düğmeye basayım abi.
Paralarla, çantalarla burada kaldık. Öldük biz.
3 kişi olmamız gerekiyor abi.
Aa! Aa! 3 kişi olmamız mı lazım geçmemiz için?
Beni kaldır bak oradayım, koş.
Ben de öldüm ki, kesin öldüm. Oğlum ben bilmiyordum 3 kişi olmamı.
Bizi almadan.
Nasıl kaldırıyorum? Kesin öldüm. Canım bir, canım bir, canım bir, canım bir, canım bir, bayıldım. Aa kalktın lan Utku.
Kalktım da silahım yok. Aa beni bırakın.
Utku beni kaldır, beni kaldır. Odaya gel. Ben savaşırım, gel.
Demek ki tek başımıza kaçamıyormuşuz arkadaşlar. Beni de kaldırabilirsiniz lan. Hainlik yaptım size ama. Hadi lan Utku, hadi lan Utku, kaldır lan.
La kalkanı var abi, bir şey yapamıyorum.
Ayağına sık, ayağına sık, ayağına, ayağına, ayağına ateş et.
Çıkar lan şunu.
Heh.
Aha.
Oh be, sağ ol kardeşim, tekrar dünyaya geldim.
Abla seni tanımak çok güzeldi. Hadi Allah'a emanetsin.
Vallahi gülüm benim, seni çok seviyorum, çok çaba sarf ettin, çok uğraştın ama.
Ya yazıklar, bütün adamlarla ben savaştım. Siz beni bırakıp gidiyorsunuz ya.
Yok gülüm yok, bırakmayacağız, şaka yapıyorum. Neredesin sen?
Ya bırakıp gittin işte. Oyun bitmediği için geri geldim. Beni konuşturma şimdi bak. Ölüyüm.
Yetişiyorum, yetişiyorum. Senin bu odada ama ne işin var?
Ne mi iş? Ne? Bütün kapıları kapattılar üstüme. Sen iyi misin? Kaldır beni.
Çantayı da almış, çantayla bekliyor burada ya. Ben bu çantayı da alır kaçarım abicim.
Seni var ya kurşuna tutarım.
Biri daha geliyor. Gülüm tamam yeter bence bu kadar para. Utku gel gidelim gel. Tamam gülüm, o parayı da götür bizim bu tırın içine bırak. Ben koruyacağım seni.
Ben gidiyorum.
Utku daha alabiliyor musun para?
Biraz daha aldım. Hadi gidelim.
Çok iyisin. Al götür onu da. Ben de elime meleme bir şeyler almaya çalışıyorum.
Abi beni koru, beni koru. Beni koru abi. Buradayım.
Tamam geliyorum. Bu altını da alayım da arkadaşlar. Ana kapı kapandı.
Çabuk gelin.
Kapı üzerime kapandı.
Abi Allah kurtarsın.
İşte benim de öyle oldu.
Allah kurtarsın.
Tamam arkadaşlar, aç gözlü olmamak, açın yolu aç.
Bekle, kurtaracağım seni, bekle.
Geri geliyorum, geri geliyorum. Hırsız var burada. Bunu ateş etmiyorlar, bana ateş ediyorlar ya. Öldüm öldüm, ölmeyeyim ölmeyeyim. Tamam kaçalım kaçalım. 2-3 tane altın bıraktık orada, yeter ya.
Sen de araba bıraktın.
Gelin arabaya, gelin arabaya.
Giriyorum arabaya. Tamam siz de binin, siz de binin hadi. Soygunu bitir, soygunu bitir, soygunu bitir.
Bindim ben.
Bitti mi?
Oh be.
Şükürler olsun.
Yani çala çala 35 bin dolar çaldık. 30 bin dolarlık sivil öldürdü eşek Utku. Ben o kadar ateş etme dedim ona.
Bize gelen 5000 dolar mı?
Ama bunu hiçbir zaman unutmayacağım aşkım. Bırakıp gittim parayı alıp.
Ya başka espri ya hani videodayız diye. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümlerde de müzeyi, mansiyon evi falan soymamızı istiyorsanız yorumlara muhakkak yazın. O zaman arkadaşlar
Videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
haydi görüşürüz.